Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Poyraz ve sevenleri tarafından yapılan yardımı sizlerle paylaşmıştık. İzlemek isteyenler kanalımızda bulabilirler. Bugün de yeni bir yardım paylaşımı Batuhan ve sevenleri tarafından gerçekleştirildi. Poyraz ve Batuhan'ın bu güzel davranışını sevenler videoya beğeni bırakmayı unutmasınlar lütfen. Gelin hep birlikte Batuhan'ın hayranları ve fanları tarafından yapılan bağış videosunu izleyelim.
Merhaba, ben Eda. FC.Karacakaya admini olarak Batuhan Karacakaya adına bugün Afrika Zanzibar'da 3 ailenin bir aylık gıda giderini karşılıyorum. Kurban Bayramı mübarek olsun Batu. Öpüyorum. Videoya götürdüm.
Eid el Haji, asante.